Dizinin bu bölümü, daha ilk sahnesinden itibaren tansiyonu yüksek tutarak izleyiciyi nefes almadan izlemeye zorluyor. Hikaye, yalnızca bireysel çatışmalar üzerinden değil, aile onuru, geçmişten taşınan hesaplar ve kan bağı gibi derin temalar üzerinden ilerliyor. Zafer'e karşı yükselen sert çıkışlar, artık sözlerin yeterli olmadığını ve güç savaşının geri dönülmez bir noktaya sürüklendiğini açıkça ortaya koyuyor. Timur'un diyaloglar arasına ustalıkla serpiştirdiği, "yabancı değilim" iması, bölümün en kritik sinyallerinden biri olarak öne çıkıyor. Bu sözler, sadece karakterler için değil, izleyici için de yaklaşan büyük yüzleşmenin habercisi niteliğinde. Korkut'un devreden çıkması, beklenenin aksine suların durulmasına yol açmıyor, aksine herkesin birbirine daha açık ve daha acımasız hamleler yapabileceği tehlikeli bir boşluk yaratıyor. Artık maskeler düşmeye başlıyor. Yahya karakteri, intikam arzusunun insanı nasıl körleştirebileceğini gözler önüne seriyor. Onun Timur'un gerçek kimliğini çözme çabası, sadece bir merak değil, aynı zamanda kendi iktidarını koruma refleksi. Attığı her adım, onu daha da karanlık bir yola sürüklerken, bu arayış Yahya'yı geri dönüşü zor bir noktaya taşıyor. Buna karşılık Timur, baskı karşısında geri çekilmek yerine daha da güçleniyor. Esenler Otogarı'nda kontrolü tamamen ele geçirmesi, yalnızca mekansal bir hakimiyet değil, yeraltı dünyasında dengelerin resmen değiştiğinin güçlü bir göstergesi oluyor. Bölümün duygusal yükünü artıran en önemli anlardan biri, Timur'un Reyhan'ın gitmesini son anda engellemesi. Bu sahne, yalnızca iki karakter arasındaki ilişkiyi değil, dizideki tüm güç dengelerini sarsıyor. Bu kararın yankıları kısa sürede farklı cephelere ulaşıyor ve Burdur hattında Kudret'i kontrolden çıkaran ciddi bir krize dönüşüyor. Kudret'in çaresizliği ve öfkesi, ilerleyen bölümlerde çok daha yıkıcı sonuçların habercisi gibi duruyor. Final sahnesinde açıklanan büyük sır ise bölümün adeta kalbine saplanan bir hançer etkisi yaratıyor: Zaro, Zafer'in öz oğlu değildir. Bu gerçek, bugüne kadar inşa edilen aile bağlarını, sadakat ilişkilerini ve güç dengelerini kökünden sarsıyor. Kimin gerçekten kime bağlı olduğu, kimin kimi koruyacağı ya da feda edeceği artık tamamen belirsiz. Bu sırla birlikte hikaye yeni bir eksene otururken, karakterlerin geçmişte yaptığı her tercih yeniden anlam kazanıyor. Güç, ihanet, intikam ve kan bağı temalarını sert, karanlık ve çarpıcı bir dille işleyen bu bölüm, dizinin artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini net biçimde ortaya koyuyor. Fırtına kopmak üzere değil, çoktan başlamış durumda. İzleyici ise bu yıkımın sonunda kimin ayakta kalacağını merak ederek bir sonraki bölümü beklemeye bırakılıyor.